Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parti videosu çekeceğiz.
Ama Scary Teacher'ın partisi.
Ama çocuklar da biraz parti vermek istedi. Onlar getirdi, çok kızdı. Evet.
İzin verir mi o kadın?
Bak yine
Dans.
parti veriyorlar. Bizimki
Azıcık kısalım. Yani kimse çocukların eli mutlu olmasını hiç istemiyor. Dans etsinler, oynasınlar, hiç sevmiyor. Başla bakalım. Ama kendisi akşam Francis için hazırlanacak değil mi?
ama
Ne çabuk gördü. Gir ama.
onun kafasını karıştırmak istiyor.
Koşturuyor. Çok karışmadı gibi yukarı çıkıyor. Neyse biz de aşağıdan gelelim, evet. Şimdi ne alacaksın ilk?
Aa, bir de bunun resmi değişmiş eskiden.
Ne alacaksın ilk?
Bıçakla kaşık.
O zaman mutfağa gidiyoruz. Bıçağımızı alıyoruz. Tabii çocuklar bıçakları ellememeliler. Çok tehlikeli normalde.
Ama bu çocuk elliyor.
İşte ellemesi iyi. Kaşığı da oraya tek kaşığı niye koymuş acaba? Neyse biz alalım. Pencereden çıkabilir misin? Ya da gerek yok. Şimdi ne alacaksın?
Scary Teacher buraya gelebilir diye önce onun inmesini bekleyeceğim.
Oradan inerken seni görecek ama dedim ve gördü. <laughs> Çık buradan yukarı. Gitti gitti. Şimdi ne alacaksın?
Boya.
O zaman heykel odasına. Bu yok, burası işkence odası.
Evet, mesaj değil. Sen orada takıl, mesaj değil. Esno.
Burasıydı galiba. Dur bakayım. Evet. Aa,
Kırmızı boyaymayacaksınız.
yeşil boya değil mi? Kırmızı olunca olmuyor. Yanıyorsunuz. Ne yapıyor orada? Bir de 10 saati yürümüyor mu? Dur gidiyor. Bekle, dışarı çıkmana gerek yok.
Neden?
O gitsin, onun çorbasına katacağız ya.
Ama
Çorba birinci kat. Hah, git şimdi. O merdiven. Aa doğru, pardon. Yaprakları keseceğiz. Aferin sana.
Evet. Aslında elimizle de koparabilirdik. Çok da bıçağa gerek yoktu.
Dur bir dur.
Bak yukarı çıkıyor.
Ne olursa olsun MSST bu yukarı çıksın.
Tamam. Sen yandan gir o sırada. Vakitten kazanalım.
Bu değişmiş bir de değiştireyim şunu.
Ay, rock şarkısı dinliyor. Kapattım televizyonu. Gitti yukarı. Evet, şimdi çorbamız da güzelleşti.
Nasıl gördü?
Aa, geldi gene.
Nasıl gördü buradan beni?
Vallahi maşallah. Yavaş yürüyor ama gözler keskin. Oğlum sen nasıl korktun? <laughs> Nereye kadar kaçıyorsun? <laughs> Dön geri dön. Evet, dur bekleyelim. İyice yukarı katta bir odaya girsin bari.
Ben biraz mutfağa gideceğim. Ben zıplayıp tavşan olacağım.
Bence yavaştan girer.
<laughs> Zıplayıp tavşanım.
Minik tavşanım benim.
<laughs>
Çıkma ama. Dur odaya girsin öyle çık. Gene görür o. Bekle. Ne yapıyorsun çocuğum?
Kapıyı geçtim.
Evet, girdi.
Önce ne yapacağım? Bunu mu ekleyeceğim?
Önce yaprağı. Yaprağı ekle. Sonra güzelce bir karıştır kaşıkla. Ah. Şimdi sos. Ah, tamam. Rengi tekrar kendine geldi. Şimdi topuk. Zili çal, bir an önce insin aşağı bence. Olur mu?
Aşağı inmesin bence. Biliyorsan sen aşağı ineceğini.
Ne yapayım? Başladık yine zıplaya. Evet, biz zıplaya duralım. Biz isteği de aşağı. Şuraya niye giremiyoruz ya?
Havuz. Evet, yiyecektik çok.
Vallahi bir iki yüzsek ne olurdu yani? O kadar haşarayız, onu da yapabilmeliydik.
Evet ya.
Tehlikeli diye sokmuyorlar galiba havuza, ne dersin?
Oh.
Hı. Ha, Francis geldi.
Havuz zaten bebek havuzu. Ha, aşk oydu.
Vay, Scary'e bak.
Çocuklar dans etti. Onlar oynuyordu. <laughs> Hiç kusak kus kus.
Ah, çorba yapmış. Yazık. <laughs> Ay yazık. Olan adam oldu gene. Görüşürüz.